Elifçim, bir tanem sen niye böyle yapıyorsun? Bak hepimizi ne kadar çok korkuttuğunun farkında mısın?
Ben bamya yedim dayı.
Bamya mı yedin? Bamya mı yedi baba?
Evet.
Ada ablam yapmış, çok güzel. Akşam birlikte yiyelim. Nergis teyze börek de yapacakmış, öyle dedi.
Evet, mantarlı hem de.
Size afiyet olsun. Biz müsaadenizi isteyelim. Biz zaten yeterince kaldık. Hadi kalkalım. Hadi dayıcığım.
Kıyafetlerim kurumadı daha.
Hallederiz dayıcığım. Hadi kalkalım artık. Hadi geç oldu. Hadi.
Ben burada kalabilir miyim dayı?
Olmaz Elifçim. Hadi gidiyoruz.
Kalmak isterse kalabilir. Sorun yok.
Hayır dedim Ada. Hayır.
O zaman biz Ada kızımızı bize davet edebilir miyiz? İzin verirseniz tabii.
Ne?
Ne? Ne? Gerçekten ne oluyor baba? Yani nereden çıktı bu şimdi?
Nergis teyze ne olur.
Merhaba kızım. Hadi bakalım prenses, sen Ada ablamıza misafir odamızı gösteriver.
Tamam dedi. Gel Ada abla.
Dünya. Belma Hanım.
Neredeydin sen? Çok korkuttun ama bizi. Hadi hemen odana çıkıyorsun.
Ben Ada ablaya odasını göstereceğim anneanne.
Belma Hanım kusura bakmayın. Yani böyle biraz tuhaf oldu ama dinletemedik.
Tabii tabii öyledir.
Gel Ada abla.
Kimse kabul etmezdi. Ne işim var benim tanımadığım, bilmediğim bir evde demedi. Kalktı geldi kızcağız. Altın gibi bir kalbi var bu kızın.
Evet baba. Altın gibi bir kalp var gerçekten. Ben şirkete gidiyorum. Görüşürüz.
Zafer'cim ne iş var bu kızın bu evde? Hadi Elif çocuk tutturdu diyelim. Peki Bora ne demeye tamam diyor? Sen ne demeye tutup kızı eve getiriyorsun?
Bence gayet iyi oldu.
Ne demek iyi oldu? Ne kadar kalacak bu kız bu evde?
Sormadım. Canı istediği kadar.
Yani bu ne demek oluyor? Elif'in bir dadıya mı ihtiyacı var? Yani siz bana torununa bakamıyorsun mu diyorsunuz? Bu mu demek oluyor? Hı?
Bakabiliyor musun Belma? Belma, Elif nerede? Aa, az önce şuraya koymuştum. Yok olmuş, bulamıyorum.
Ben bu kızı bu evde istemiyorum, o kadar.
Belma, bu kız senin torunun istedi diye burada. Elif istediği sürece kalacak. Konu kapanmıştır.
Ay ne demek konu kapanmıştır?
Nasıl olur da tamam derim. Resmen basiretim bağlandı. Ya hadi benim basiretim bağlandı. Siz niye bir şey demediniz?
Evet abla, biz niye bir şey demedik?
Ya bir şey yok bunda abartacak. Birkaç gün misafir olacak Ada. Ne var yani?
Benim yeğenimin o evde sığıntı gibi ne işi var? He? Onca okumuş etmiş kız gidip dadılık mı yapacak?
Kızı omzuna çıkarıp araba yıkamasaydın o zaman aslan. Ay demeyeyim demeyeyim diyorum, söyletme beni, bak geldiler bana yine. Döndürüp döndürüp aynı lafı ediyorsun ya.
Tamam ya, tamam. İki günden ne çıkar? Niye büyütüyoruz? Niye geliyorlar sana hemen? Niye geliyorlar sana hemen? Dur kız. Niye geliyorlar? Gelmesinler. Gelmesinler ya. Gelmesinler değil mi Yasemin?
Ay.
Efendim Rüzgar.
Güzelim neredesin? Sana danışmam gereken bir şey var.
Acil bir işim çıktı. Ne vardı?
Tamam sonra konuşuruz. Geldiğinde konuşuruz. Tamam?
Ok. Yine mi takip ya? Sıktın ama artık. Biraz daha hızlı gidebilir miyiz? Ben bir yere yetişeceğim de.
Ya yürüsene be kardeşim ya.
Işık yandı abi, ışık.
Sizi de yorduk buraya kadar Tuğçe Hanım.
Bu tavrınız beni çok şaşırttı açıkçası. İşinizi yaptınız, alacağınızı aldınız.
Sizin yüzünüzden ben işimden oldum Tuğçe Hanım. Bu işin başıma bu kadar dert açacağını bilseydim kabul etmezdim.
Bakın ben buraya son kez geliyorum. Eğer bir daha böyle bir şey olursa...
Ne olurmuş bir daha olursa?
Şantajınıza papuç bırakmam.
Onu beni kandırmadan önce düşünecektiniz hanımefendi.
Ay Burhan Bey, beni kırmadınız geldiniz. Çok sağ olun. Şimdi ben bir arkadaşım için bir doğum günü sürprizi hazırlayacağım da. O yüzden böyle o habersizken uzaktan çekilmiş bir videosuna ihtiyacım var.
Anladım. Nasıl bir video tam olarak?
Şimdi şöyle anlatayım.
Bu son. Bir daha da beni sakın aramayın.
Ne zaman son olacağına ben karar veririm.
Oy şeytan.
Hadi. Hadi.
Heh, geldin mi?
Baba, nereye gidiyorsunuz siz?
Annenle 2-3 saatlik bir işimiz var. O da çok endişeleniyordu Elif yalnız kalacak diye. Bak sen de geldin. Hadi hemen geç içeri, yalnız kalmasın çocuk. Hadi, hadi canım, hadi geç kalmayalım. Gidip geleceğiz ya, basma suratını şöyle. Çok güzel bir yermiş bak. Adam diyor ki sizin için çok güzel şeyler yaptı.
Normalde çıkmazsınız. Çıkacağınız günü buldunuz. Neyse. Kazamız mübarek olsun.
Neden öyle çırpıyorsun?
Başka nasıl yapacaktım ki?
Hanife abla bunu yapıyor.
Aa, ama onunla yaparsak elimizin lezzeti geçmez ki.
Geçmez mi?
Geçmez tabii. Bak böyle elinle böyle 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 çırpacaksın. Sonra bu kolun yorulacak. Sonra bununla bir daha çırpacaksın, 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 çırpacaksın. Böyle.
O zaman kolun yorulur.
Yoruluyor. Ama güzel olan da bu zaten. Emek vereceksin, yorulacaksın. Sonra o kek piştikten sonra tadına bakacaksın. Oh diyeceksin, ne kadar güzel yapmışım, elime sağlık diyeceksin. Evet. Hadi o zaman çırpalım, çırp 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 çırp. Onu da kır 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 kır.
<clears throat> Prenses, sen daha yatmadın mı bir tanem?
Kek yapıyoruz biz.
Hoş geldiniz Bora Bey.
Bu saatte kek mi yapılır prenses?
Kek saat kaç sularında yapılır acaba? Ona göre söyleyeyim de biz bir dahaki sefere sizin dediğiniz saate göre kek yapalım, olur mu?
Ben bu kek saat kaçta yapılır bilmem ama bu saatte yapılmayacağı kesin. Onu biliyorum. Prenses, hadi bir tanem yatağa. Bak geç oldu. Ha? Uykun gelmiştir.
Ya kek yapıyoruz biz dayı.
Çocuğun niye kaçtığı belli oldu. Yazık.
Prenses, ben Ada ablanı bir iki dakika alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Sen vurmaya devam et. Ufala. Ada, bakar mısın 2 dakika?
Tabii. Elif, sen o cevizleri iyice döv, tamam mı?
Sen neyi döveceksin?
Ay, dayısı kadar akıllı. Oy.
Ada, hadi.
Evet. Seni dinliyorum.
Ben sizi dinliyorum.
Bana bak. Az önce bir şey mırıldandım. Mırıl mırıl bir şey mırıldandım. Ne mırıldandın söyle dinliyorum. Söyle, söyle dinliyorum. Söyle.
Mırıldanmadım. Ben bir şey mırıldanmadım. Gerçekten bir şey mırıldanmadım.
Vay be. Ben senin hakkında çok yanılmışım biliyor musun?
Neden?
Yani ben en azından seni biraz olsun cesur zannediyordum. Değilmişsin. Yazık.
Çocuğun niye kaçtığı belli oldu dedim. Şaşırmadım yani.
Öyle mi?
Öyle.
Neden?
Sabahları kahvaltıdan önce saç ve tırnak kontrolü de yapıyor musunuz?
Bak eğer benim öyle takıntılarım olsaydı seni işe almazdım biliyor musun?
Aa pardon. O ne demek? Tırnaklarım mı pis benim, saçım mı pis benim? Ben kirli mi geliyorum şirkete?
Sus. Bana bağıra bağıra konuşma. Ben evde iş konuşmam tamam mı? O yüzden sus. Sus.
Ada abla bunlar tamam.
Aa, çok güzel olmuş.
Hadi prenses artık yatağa. Bak ben sana söz veriyorum. Yarın sabah beraber biz keki yapacağız. Tamam, ben sana yardım edeceğim. Hiç sıkıntı yok. Hadi yatağa bir tanem. Hadi geç oldu uykun geldi artık.
Yatmam.
Prenses.
Aa. Süt alabilir miyim?
Tabii ki. Alabilirsin. Yani gece gece kek diye tutturmasanız ben de lafını etmeyeceğim ama.
Kek yemeden yatmam.
Buyurun Ada Hanım.
Teşekkürler Bora Bey. Evet, sütümüzü de koyduk. Un, un nerede? Un Bora Bey. Un.
Tabii onu. Tabii ben onu veririm. Hallederim ben. Buyurun Ada Hanım ununuz.
Teşekkürler. Unumuzu aldım.
Şu konuya bir açıklık getirelim.
Hangi konuya Bora Bey?
Eve gelmemeni istediğimi söylemiştim.
Evet, söylediniz.
Ama buradasın.
Buradayım, evet.
Neden?
Zafer Bey çağırdı beni. Elif için. Ama isterseniz gelmeyebilirim. Şöyle yapalım. Ben Elif'i alayım. Birkaç gün bizde kalalım. Olur mu?
Olmaz öyle şey.
Bora Bey, siz bana benden önce uyanacak, benden sonra uyuyacaksın demediniz mi? Sürekli sağımda solumda etrafımda olacaksın, leb demeden leblebi anlayacaksın demediniz mi?
Evet söyledim. Şimdi de vazgeçiyorum. Bir sakıncası mı var? Ha?
Hayır yok. Ama sebebini merak ediyorum. Bir şey mi yaptım Bora Bey? Bir yanlışım mı oldu? Söyleyin düzelteyim.
Bir sebebi de yok. Tamam.
Kekimiz oldu.
Al işte.
Ha, uyumuş.
Yapma ya.
<laughs>
Gel bakalım prenses, gel gel gel. Kıyamam ben sana, kıyamam ben sana. Ben de uyuyakalmış Elif'i yatağına yatırayım.
Üstünü de örtün.
Örteceğim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Puf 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 puf. Biliyorsun kızım bu işi. Yapıyorsun. Aa. Bora Bey? Koşuyor mu?
Hı?
Ha?
Hı? Hı?
<laughs> Koşuyor mu Bora Bey? Koşuya. Koşuya. <laughs> Bu saatte mi?
Hı?
<laughs> Kek yemişiz. Oh, bir tane daha keseyim mi? <laughs>
Günaydın.
Günaydın. Ali ile çok sıkı fıkısınız. Hayırdır, fotoğrafçılığa mı merak sarmış şimdi de?
Yok hayır canım, bu Bora Bey'in internete düşen videosuyla ilgili araştırma yapıyormuş.
Ha. Seninle ne ilgisi var ki?
Yok canım, benimle bir ilgisi yok. Senin gözüne takılan bir şey oldu mu diye sordu. Yani bir nevi dedektiflik gibi bir şey yapıyor.
Hmm. Takıldı mı peki bir şey gözüne?
Yok.
Hmm.
Boş ver sen Ali'yi. Telefonumu niye açmadın?
Annem gelmişti ya bana, söylemiştim sana. Onunla ilgilendim. Of!
Tuğçe. Tamam bir şey yok. Yere düştü, aldık işte. Tamam. Bu kadar. Sende son zamanlarda bir gariplik var zaten.
Bende mi bir gariplik var? Yani sen hiç benim üstüme üstüme gelmiyorsun, beni soru yağmuruna tutmuyorsun hiç. Ben mi garipim yani durduk yere? Ben hiç sebepsiz yere gariplik mi yapıyorum?
Tuğçe. Ne yapıyorum ben sana? Hı?
Rüzgar, bak sonra konuşalım. Yoksa istemediğim bir şey çıkacak ağzımdan.
Tamam. Teslim oluyorum. O zaman sonra konuşuruz.
Ah oğlum, kim dedi sana gece gece koş diye? Ay kırık çıkık falan olmasın sakın.
Yok yok yok. Kırık olsa böyle duramaz ya. O ayağın üstüne basmaman lazım.
Anne baba tamam büyütmeyin ya. Görünmez bir kaza işte, bitti gitti, tamam mı?
Ay bazı kazalarda göz göre göre oluyor ama işte.
Dayı ayağına ne oldu?
Koşarken düştüm dayıcığım.
Bora Bey iyi misiniz? Ağrınız sızınız var mı?
Sağ ol. Sağ ol Ada. İyiyim.
O zaman müsaadenizle ben gideyim.
Hı, hele şükür.
Kızım sen kal lütfen. Benim işim var, birazdan çıkacağım. Belma'nın da işi varmış. Az önce işim var çıkacağım demedim mi?
Baba gerek yok tamam mı? Ada ofise gitsin, ben bakarım başımın çaresine, hadi.
Evladım sana sormadım. O ayağının üstüne basmaman gerekiyor. Kızım lütfen rica edeyim sen biraz daha bunların başında.
Gerek yok dedim baba. Tamam iyiyim ben.
Gerek yokmuş Zafer amcacığım. Gerek yoksa ben gideyim o zaman.
Haydi güle güle.
Kızım sen beni dinle. Bunların başında kal. Dönünce ben seni evine bırakacağım, merak etme. İkisine de sahip çık. Hadi benim hacım, hadi. Hadi canım, hadi yürü. Hadi, hadi gel. Hadi yürü. İşim var, bırakırım ben seni işte.
Bora Bey, kek ister misiniz?
Sence?
Yok, istemezsiniz, tamam.
Hadi.
Elif, o zaman biz kekimizi yemeye gidelim.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.